Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ceren Cemre'yi işletiyor yorumuna bakalım Cellat ne cevap verdi. Buyurun izleyelim.
Valla kusura bakmayın. Ben kendimi ve ailemi üzdürmeyeceğim için kendime bundan bir yıl önce çok büyük bir söz verdim. Bu saatten sonra da bu sözümden dönmem yani. Kusura bakmayın. Ee, e, yüzünden e, linç yiyor. Ee, belki onun da söyleyebileceği birkaç şey vardır yani. Hiçbir fikrim yok. Belki diğer kişi sessiz kalır ama bilmiyorum. Ee, sonuçta şöyle de linç yiyor. Ee, linç yiyen kişiyle şu an linç yiyen kişiye linç attıran kişinin anlattığı şeyler de çok basit şeyler değil yani. Neyse, bu olaylar beni ilgilendirmiyor. Bana anlatılmamış sonuçta. Benim arkamdan söylenen sözler bunlar. Ama e, açıklamak isterse insanlar açıklar, söyler yani. Benim umurumda değil. O lafı bilmem kim demedi diyorsunuz da işte kameranın arka kısmı var ya, orayı göremiyorsunuz. Neyse, er ya da geç doğru kendini gösterir arkadaş. Arkadaşlar kendinizi çok yormayın bu olaylarla. Doğru da yanlış da elbet kendini gösterir.